Da başka bir yerlere doğru gezeriz arkadaşlar. Bugün böyle olsun dedim. Zaten akşam olacak birazdan. Hava kararacak. Evet, çöplerimizi alalım. Gidelim. Çöp var mıydı burada? Çöp koymamışlar. O zaman çöpümüzü çantamıza alacağız. Bir ara atarız artık bir yerlerde. Yapacak bir şey yok. Çöpümüzü de koyalım. Ah, uçtu. Hoppa. Tamam. Ya ben çevreye çöp atmayı hiç sevmiyorum. Hiç bana göre işler değil. Gerekirse eve kadar taşırım onu ama dışarıda çevreye çöp atmam arkadaş. O konuda çok hassasım ben. Evet. Üstümüze başımıza bir bakalım. Tamam. Şöyle skuterda bir göz gezdirelim. 55.5 volt kalmış.
6930 kilometre olmuşuz. Ortalama 25 kilometre hızla gelmişiz buraya. Maksimum 59 kilometreyi görmüşüz. 45 dakikadır. Açık skuter. Hemen hemen 20 kilometre, 19,5 kilometre buraya kadar. Range'e takılmayın. Range şu anda 112 gösteriyor. Bazen 55 gösteriyor, bazen çok gösteriyor, bazen daha az gösteriyor. Kullanımla alakalı galiba. Bazen çok sakin kullanıyorum, bazen agresif kullanıyorum. Ona göre bir şeyler çıkartıyor herhalde. Evet, Riva ikinci koy plajı. Şu üzerimizi de kapatalım. Güneş üzerine. Evet. Çok rüzgar var şu an. Galiba hep rüzgara doğru gideceğiz. Gelirken rüzgar arkamızdaydı. Şimdi önümüze alacağız. Ama yapacak bir şey yok. Evet, Riva'ya hoş geldiniz. Burada araba var. Neyse olsun. Gidelim böyle. Yollar çok kötü. Ama Allah'tan bildiğimiz tanıdığımız yollar. O yüzden hoppa.
Acaba yukarı çıksak mı? Hadi bir çıkalım bakalım. Şuradan. Şu anda yokuş yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Elmasburnu plajına doğru. Riva Meydan'dan Elmasburnu plajına doğru çıkıyoruz. Orada bir de mesire alanı vardı. Oraya da bakalım sizlerle. Skuterla giriliyor muydu bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Evet. Elmasburnu Tabiat Parkı. Yaya giriş diyor. Gişe C. Selamünaleyküm. Girebiliyor musun skuterla? Eyvallah. Nereden geçeceğim?
Pardon, şu kapıyı kim açıyor acaba yemek yiyecekti? İçeri girdi, bağışlardan falan. Ama içeride yemek
Heh, biz de şuradan geçelim. Evet, burası Elmasburnu plajı arkadaşlar. Şöyle kamerayı kaldırayım da manzarayı görün. Biraz aşağılara gidelim, oradan yukarı çıkarız. Bakalım bir. Oo, çok güzel. Harika. Hadi buradan biraz manzaraya bakalım.